Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Eren ve bugün Bedwars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ben hemen evet. Bed'e kim bakabilir diyorum. Ve çünkü ben gideceğim. Burada bayağı güzel oyalanıyorlar. Bed'i kapayacaklarını umaraktan ben gidiyorum. Pikachu. Zaten ortaya varmak şu an pek de mantıklı bir şey değil. O yüzden ben elmasa gidiyorum. Aynen. Merdiveni aslında bilerek aldım, şu an birçoğunu soracaktır. Merdiven hani bloğum biterse blok yerine ya da bir yere çıkmam gerekirse birazdan göreceksiniz zaten. Hani mesela yani ne diyeyim anlamadım ki ama olsun. Bloğun kalmadı herhalde. Hani gel. Üstüne de mi sen koydun? Neden böyle yapıyorsun ki? Neyse. Ben de base'e gideyim hemen. Blok alalım. Bloklarla seri bir şekilde artık kıralım. Kırmızılar aslında başrol olması lazım. Aha, üreticiyi yükseltti. Tamam, güzel. Bu da nice. Bu da iyidir. Biraz TNT'lik bir para alamam. Çünkü dörtlü girdim. 8 altın istiyor. Ama şimdilik kazma, balta isteğimin hepsini karşıladı. Birazcık daha blok için bekleyeyim. Aynen. Bir tane de altın elma aldım. Hadi gidelim. Şuralar aslında biraz daha kaplamak iyi olurdu. Kırmızılar gidebiliriz. Kırabilir miyiz? Orasını bilmiyorum. Büyük ihtimal opsiler ama bir yukarıdan yolla aslında kırmızılara da gidebiliriz. Şunu kıralım ya. Burada çok gereksiz duruyor. 3 elmas var. Onları şimdilik şuraya atacağım. Acaba opsi kapladılar mı? Görmedim. O yüzden emin de olamıyorum.
Gitmek de şu anlık istemiyorum çünkü kıramayabilirim eğer obsilerse. Vay, bizimki sarılarınkini kırdı. Bu çok güzel. Yani sarılar şu an aynen kırıldı. Bu yönden iyiyiz. Şöyle ben hızlıca bedi de kapayım. 3 ile bir şey yapamam. 3 elması bir şey yapamam. 3 elmastan önce can yenileme basarım. O da şu an pek bir işimize yaramıyor zaten. Bizimkilere yardıma gidebilirim sarı için. Gerçi tek kişi kalmış ama bir de sarıların ortaya yolu var. Bizim de var hatta. Şu an fark ettim. Aynen. Buraya birisi zümrüt bırakmış. O sarı sarı sarı, kaçma sarı. Gel buraya sarı, gel buraya sarı, gel buraya. 3 tane emerald var. Şu an korkaraktan. Oh, arkadan geldi. Sağ ol. Zümrütüm var mı? Yok ama olsun, 4 zümrüt de iyidir. Base'imize gidelim. Burada hatta bir tane daha geliyor. 5 zümrüt var dedim. Şimdi bunu bizim base'in chest'ine koyamam. Çünkü koyarsam büyükten bizimkiler set çekmek için uğraşacaktır derken gidiyorduk. Tamam. Set çekmemeleri için bekleteceğim. 10 elması kılıca basacağım. 2 elması da bir şey yapamayacağım maalesef. Bizimkilere katkı olsun diye 5 zümrüt de oraya koyacağım. Şimdilik böyle dayandırdık diyebiliriz. 2 zümrüt getirebilirseniz obsidyen koyabiliriz. Ha. Dedim. Şu an yani mavi kırarsak yeşil, bizim yeşil gitmiş. Bize daha doğrusu yol yapılmış. Helal olsun, ne diyeyim, hemen arkandan geliyorum. Sen sıkıntı etme. Kırmış arkadaşlar. Şöyle biraz hızlı hızlı hızlı. Ben opsi olduklarını düşünmüştüm şahsen.
Bu nereye? Ne yapıyor? Birisi gitti. Gitmedi, yaşıyor. Attım. Artık gitti. Tamam. Birisi daha gitti. O elindeki eşyalar aslında çok da iyiymiş. Ama olsun. Kırmızılar kırıldı bu yönden. Cidden iyi avantajlıyız. O zaman tek şu an şeyimiz, rakibimiz mavi kaldı. Maviyi de elersek daha da bir iyi olacak. Hızlıcana şöyle aslında bir set çekmek istiyorum ama büyük bir olanak yok. Blok bu. Aa, yanlışlıkla kılıç aldım. Olsun. Bunu alamıyorum. Biraz daha demir lazım. Sana kılıç atabilir misin? Yani şuradan kılıç alabilir. Ama isteyen. Şöyle. Aynen. Güzel. Başka? Ama bir tane de TNT alayım. Diğerleri de blok. Blok çok gereksiz oldu ama olsun. Baya yani gereğinden fazla, daha doğrusu gereksiz değil ama olsun. Büyük ihtimalle o zümrütü şu an aldılar. Çünkü chest'e baktılar. İnşallah o zümrütler bir şey yapmazsınız. Yani obsidyen yaparsınız. İşimize yarar en azından. Follow me aslında istemiyorum. Evet, zırh basıldı. Adamların base'i çok da büyük bir şey değil. O maviymiş. Zümrütü opsis. Geliyorum. Dedim hızlıcana. Hayır hayır. Koy. Mavi geldi. Düştü mü o? O mu düştü? Ama atacağım hemen. Lütfen düzgünce koy. Sana atayım. Onun mavi mi patlattı? Geliyor. Mavi geliyor. Hızlıca hızlıca. Bu aha gitti. Birisi bizden gitti. Adam şu an büyük ihtimal. Şunları koydum. Attım. Ama başka hiç kimse yoktu büyük ihtimal. Güzel. Sıra alayım. Diğeri de geliyor. Sıkıntı yok.
O da gitti mi? Yaşıyor hala. Sen ne kadar ballısın. Her bir vuruşunda bir ballığım var. Böyle Steve karakterlerin. Ben gitmeyeyim. Hayır. Bed gitti. Bed'e bakın dedim. Hayır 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 hayır. Gitti değil mi? Öldü mü? Yazmıyor. Ha. Tamam. Artık gelmesinler. Şunu hızlıca hızlıca hadi hadi hadi. Adam gelecek şimdi. Of, bayağı oyalandık. Bunları koyma konusunda. Ya şunları şöyle kır hızlıca. Çıkamıyorum. Evet, hızlıcana şöyle çıkıyorum. Hadi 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 hadi. Tamam. Böyle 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 böyle. Tamam böyle. Bunu alamıyoruz. Bundan alalım. Mavilere tek gidiş yolu var. Ben de orayı kullanacağım. Bedi kapatıyordum. Evet, güzel. Evet. Hızlı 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 hızlı. Güzel. Hızlıca bir set çekelim, bunu alalım. Bunu böyle yapalım. Bir tane de görünmezlik alalım. Ateş topu alalım. Blok alalım. Bunu atalım. Bunu bunun yerine koyalım. Mavi de buradaymış. Aldım. Diğeri de orada.
Ne? AFK herhalde. Değilmiş. Oh. Hayır. Evet. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın.